Çamlıca T V ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyiciler. Haftalık haber bültenimize hoş geldiniz. Bugün otuz Nisan Pazar. Ben dokuzuncu sınıf öğrencisi Hakan İme. Şimdi haberlerimize geçiyoruz. Haberlerimize ikinci geleneksel Çamlıca Koleji İlkbahar Çocuk Şenliği haberiyle başlamak istiyorum. Çocuk şenliğimizi bu hafta Cuma akşamı gerçekleştirdik. Öğrencilerimiz ve velilerimiz başta olmak üzere tüm Şanlıurfa'nın yoğun ilgi gösterdiği şenlikte renkli görüntülere şahit olduk. Çocuklara yönelik etkinlikler, oyunlar, atölye çalışmaları, yiyecek, içecek standları ve bolca eğlencenin olduğu şenliğimize katılan herkese teşekkür ediyoruz. Sınav grubu öğrencilerimizle sabah akşam demeden çalışmaya, öğrenmeye, eksiklerimizi tamamlamaya, akşam etütlerimizde de devam ediyoruz. Zamanla yarışan öğrencilerimizin birlikte motive olarak çalışması ve takıldıkları soruları çözüme kavuşturarak ilerlemeleri için düzenlediğimiz akşam etütlerimizden yüksek verim alan öğrencilerimiz netlerini yükseltmeye devam ediyor. Çamlıca Koleji'nde bu hafta ilkokul ve lise kademelerimizde ilkbahar futbol turnuvası heyecanı vardı. Spora ve futbola ilgisi olan öğrencilerimizin yeteneklerini geliştirmelerine katkı sağlamak için yaptığımız turnuvalarda güzel mücadelelere tanıklık ettik. Lise öğrencilerimizle turnuvamız devam ederken ilkokul öğrencilerimizle final maçını gerçekleştirip kazanan takıma kupa ve madalyalarını takdim ettik. Spor ahlakı, işbirliği, sporcu centilmenliği gibi birçok değeri de öğrenen ve geliştiren gençlerimizin rekabeti ilerleyen haftalarda da devam edecek. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Bu haftalıkta Çamlıca T V haber bültenimizin sonuna geldik. Haftaya aynı gün, aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.